Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Hicretin dokuzuncu yılında Haccı Ekber Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın riyasetinde yapılmıştı. Tevbe suresinde ayetler nazil olmuştu. Hazreti Peygamber aleyhisselam Hazreti Ali radıyallahu anh'ı göndermişti. Karşılaştıklarında, Hazreti Ebubekir'le karşılaştıklarında Hazreti Ebubekir sordu. Dedi ki, amir olarak mı, memur olarak mı geldin? Hazreti Ali cevaben demişti ki, bazı şeyleri tebliğ maksadıyla geldim ve bayram günü Akabe, Akabe'de insanlara toplu halde bulunurlarken dört şeyle dört şey bildirmek tarafından Hazreti Peygamber tarafından gönderildim, görevlendirildim demişti. Bunlardan birisi müşriklerin Kabe'ye girememeleri. Diğer birisi Kabe'nin çıplak olarak tavaf edilmemesi. Üçüncü şey ancak Müslümanların cennete gireceği. Dördüncüsü kendileriyle antlaşma yapılan e, kabileler ile antlaşma, antlaşma sonuna kadar antlaşmanın devam etmesi. Bunları tebliğ maksadıyla geldim demişti. Beraetü minallah, Allah tarafından ihtardır. Ve Rasulihi, Resulü tarafından ihtardır. İlellezine ahettü minel müşrikin, müşrikler ile antlaşma yapılanlara bir ihtardır. Fesihu fil ardı, yeryüzünde seyahat edin, gezin. Erbaat eşhür, dört ay gezin, dolaşın. Ve alemu, bilin ki enneküm siz gayrı mucizillah, Allah'a aciz bırakıcı değilsiniz. Ve ennallah, Allah muhzil kafirin, kafirleri rezil rüsva eder. Kafirleri, inkarcıları dünyada da ahirette de rezil rüsva eder. Ve edanu minallahi ve rasulihi ilen nasi. Allah ve Resulü tarafından bildiridir insanlara. Yemel haccil ekberi, hac ekber gününde. Ennallah, Allah beri minel müşrikine ve Resulü. Allah ve Resulü müşriklerden beridir. Fe in tübtüm, tevbe ederseniz, Müslüman olursanız, tevbe ederseniz fehve hayrul leküm, sizin için hayırlıdır. Ve in tevelleytüm, yüz çevirirseniz, fe'alemu, bilin ki enneküm siz gayrı mucizillah, Allah'ı aciz bırakıcı değilsiniz. Ve beşşirillezine keferu, kafirleri müjdele, bi azabin elim, elem verici azapla müjdele.
İllellezine ahedtum minel müşrikin. Ancak müşriklerden antlaşma yaptığınız, tümme lem yenkusukum şeyen, antlaşmada noksanlık göstermeyenler, ahde vefa gösterenler, velem yuzahiru aleyküm ehaden, sizin aleyhinizde başkasıyla yardımlaşmayanlar, ahde vefa gösterenler var ya, feetimmu ileyhim ahdem, onların antlaşma müddeti doluncaya kadar devam edin. İlâ müddeti, müddetine kadar antlaşma devam etsin. İnnallâhe la yuhibbul müttakin, muhsini, müttakin, Allah müttakileri, takva sahibi olanları, ahde vefa gösterenleri sever. Feyden selehel eşhurul hurumu, eşhuru hurum, haram aylar kalktığında faktül müşrikin, müşrikleri öldürün. Haytü vecettumu, nerede bulursanız. Ve huzuhum, onları yakalayın. Vahsuruhum, hapsedin. Ve kudu lehum, onlar için oturun. Külle marsadin, her gözetleme yerinde oturun. Onları takip edin. Fein tabu, tevbe eder iseler. Müslüman olur, tevbe eder iseler. Ve kamus salate, aynı zamanda imanın alameti, tevbenin alameti olarak namaz da kılar iseler, namaz ikame eder iseler, ve atü zekate, yine dini bir vecibi olan zekat da verir iseler, fehallu sebilem, yollarını bırakınız. Onlara dokunmayınız. Çünkü onlar Müslüman olmuşlardır, namaz kılan, zekat verenler olmuşlardır. İnnallah Allah gafur rahim, Allah gafurdur rahimdir. Geçmişi affeder, mahlukatı için sonsuz merhamet sahibidir. Ve yine hadü minel müşrikin, müşriklerden istecareke, senden eman dilerse fe ecirhü, eman ver. Hatta yesma kelamallah. Allah'ın kelamını işitinceye kadar, İslamiyet'i anlayıncaya kadar. Sümme ebliğhü, şayet Müslüman olmazsa sümme ebliğhü me'mene, gideceği yere güvence içinde gitmesin, gitsin mi gitmesine vesile ol. Güvence içinde gitmiş olsun. Zalike, böylece biennem onlar kavmün la ya'lemun, bilmeyen kavimdirler. Keyfe yekûnü lil müşrikîn ahdun. Müşrikler için nasıl antlaşma olabilir? İndallah ve inde Rasulih. Allah ve Resulü katında müşrikler için nasıl antlaşma olabilir? İllellezîne ahedtum indel mescidil haram. Mescid-i Haram'da antlaşma yapanlar müstesna. Hazreti Peygamber aleyhisselam Hudeybiye'de antlaşma yapmıştı Mekkelilerle, çevredeki kabilelerle antlaşma yapmıştı. Onlar antlaşmayı bozmuşlardı. Ancak Hüzeyme Kabilesi bir de başka bir kabile antlaşmayı bozmamışlardı. Diğerleri bozmuşlardı. Mescid-i Haram dışında antlaşmayı bozmayan, antlaşmaya ahde vefa gösterenler dışında müşriklerle nasıl antlaşma olabilir? Onlar antlaşmayı bozmuşlardır. Femestekâmû leküm. Onlar istikamet üzere olurlarsa size karşı, festekîmû lehum, siz de onlara karşı istikamet, doğruluk üzerinde bulunun. İnnallâh Allah yuhibbül müttekîn. Allah müttakileri sever. İstikamet üzere, doğruluk üzere olanları, ahde vefa gösterenleri Allah sever. Keyfe nasıl olabilir? Ben yazharu aleyküm. Onlar galip olsalardı, size galip olsalardı. La yerkubu fiküm. Sizin için gözetmezlerdi. İllen ahit ve la zimme. Antlaşma yapmazlardı. Antlaşma hususunda hak hukuku gözetmezlerdi. Yurdûnekum efvahim. Sözleriyle sizi razı etmek isterler. Ve te'bâ kulûhum, kalpleri karşı çıkıyor. Sözleri başka, kalpleri başka. Ve ekseruhum, ekserisi fasikun, ekserisi fasıklardır. İşterev, satın aldılar. Bi ayatillah, Allah'ın ayetleri karşılığında temenen kalilen. Allah'ın ayetleri karşılığında az parayı satın aldılar. Tevrat-ı İncil'i tahrif etmek suretiyle. Fasaddu an sebili, onun yolundan insanları uzaklaştırmak suretiyle az para karşılığında satın aldılar. Dünya menfaatleri için Allah insanları Allah'ın yolundan uzaklaştırdılar. Tevrat, İncil'i kitabı tahrif ettiler. İnnehum, onlar sâe mâ kânû ya'melûn, yaptıkları ne kötü şey. La yerkubûne fî müminin, mümin hakkında gözetmezler. İllen ve lâ zimme. Ne ahit ne de antlaşma gözetmezler. Ve ülâike mu'tedun, onlar haddi tecavüz edenlerdir. Onlar asi ve haddi tecavüz edenlerdir. Fe in tabu, tevbe eder iseler ve kâmû salate, namazı ikame eder iseler ve atü zekate, zekatı verir iseler fe ihvânüküm fi'd-din, sizin dinde kardeşinizdir. Şu halde dünyanın neresinde olursa olsun, dini, ırkı, rengi ne olursa olsun, namaz kılıyorsa, tevbe etmişse, zekat vermişse o Müslümandır, din kardeşimizdir. Ve nüfessülü ayat, ayetleri böylece mufassalan beyan ederiz. Likavm ya'lemun, bilen kavim, bilen insanlar için ayetlerimizi böylece beyan ederiz.
Ve in neketü eymanehum, yeminlerini bozar iseler, min ba'di ahdihim, antlaşmadan sonra yeminlerini bozar iseler, fata'anu fi dinikum, dininize saldırır iseler, fekatilu, öldürün, eymmetel küfri, kafirlerin ileride olanlarını, önde olanları, lider olanlarını öldürün. İnnehum la eymane lehum. Onlar için yemin, antlaşma söz konusu değildir. Onların liderlerini öldürün. Ennehum leallehum yentehun. Ta ki böylece küfürden vazgeçmiş olurlar. Küfür, inkar sona ermiş olur. Ela tuqatilune kavmen. Bir kavimle niye savaş yapmayasınız? Neketü eymanem, yeminlerini bozmuşlardır. Ahde vefa göstermemişlerdir. Yeminlerini bozmuşlar. Ve hemu bi ihraci rasul. Peygamberi çıkarmayı yerinden çıkarmaya kastetmişlerdir. Ve hum bedevuküm evvele merre. En evvel savaşı onlar başlatmışlardır. Böyle olunca onlarla niye savaş yapmayasınız? Ehtahşevnehum. Onlardan korkar mısınız? Korkmamak gerekir. Fallahu hakku en tahşevhu. Korkulması gereken ancak Allah'tır. İnsanlar Allah'tan korkmalı, insanlardan korkmamalı. Uhdesine düşen görevleri yapmalı. Yeri gelince Allah için cihat yapmalı, savaş yapmalı. Dini, namusu, mukaddesatı için. En çok korkulması gereken Allah'tır. İn kuntum müminin, gerçekten müminlerden iseniz. Atiluhum, onlarla savaş yapın. Yuazzibuhumullahu, Allah azap versin. Bir eydik, sizin elinizde azap versin. Savaş yapın, galip olun. Sizin elinizde Allah onlara azap versin. Ve yuhsihim, onları rüsva etsin. Ve yansurkum aleyhim. Onlara karşı size yardımcı olsun Allah. Ve yesfi sudûre kavm müminin, müminlerin kalpleri de rahatlamış olsun. İslam ordusu galip olunca bunlar olur, Müslümanların eliyle e, ceza görürler. Müslümanlara Allah yardımcı olur. Müslümanlar rahatlamış olur. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'a birçok heyetler gelmişti. Heyetler gelmiş, Müslüman olmuş gitmişlerdi. Yerle, e, kabilelerine gittiklerinde, kendi kavimlerine gittiklerinde Müslüman olduklarından dolayı çevresinden işkence görenler olmuştu. Sıkıntı görenler olmuştu. O, e, işkence görenlerin diğerlerine karşı öfkesi, kini vardı. Ve yuzhib gayze kulubihim. Savaş yapın ki onların kalplerindeki öfke gitmiş olsun. Ve yetûbellâhu ve yetûbullahu alâ men yeşâ. Allah dilediğinin tevbesini kabul etmiş olsun. Müslüman olduğundan dolayı kendi kabilesine işkence görenler, sıkıntı görenler, şayet o sıkıntı işkence yapanlar, onlar Müslüman olur, tevbe eder iseler Allah da onların tevbesini kabul eder. Vallahu vallah alimun hakim. Allah alimdir. Allah her şeyi bilendir. Hakim, Allah hüküm hikmet sahibidir. Elbette iyi ile kötü ayırt edilmiş olacaktır. Allah'ın vaadi yerini alacaktır. Em hasiptüm, öyle mi zannettiniz? En tutreku, bırakılacağınızı. Velemma ya'lemillâhu'llezîne câhedû minküm. Allah sizden cihad edenleri ayırt etmedikçe, ortaya çıkarmadıkça. Velem yettehidû min dûnillâhi ve lâ rasûlî ve lâ mü'minîne velice. Allah'tan, Resulünden, müminlerden başka sırdaş edinmeyenleri, ancak Allah'ı, Resulünü, müminleri sırdaş edenleri, dost edinenleri ayırmadıkça sizi bırakılacağınızı mı zannettiniz? Vallah vallah habirun bimâ ta'melûn. Allah amellerinizden, yaptıklarınızdan haberdardır. Hiçbir şey Cenab-ı Hakk'a gizli kalamaz. Bedir'de müşrikler hakkında çok sözler söylenmişti. Akrabalarla ilişkileri kesildiği söylenmişti. Hazreti Ali radıyallahu anh daha da ileri gitmiş. Onları daha çok e, tekzip etmişti, tekdir etmişti. Onlar demişlerdi ki bizim hakkımızda ileri gitmektesiniz. Biz Kabe'nin imarını yaparız, Kabe'nin perdedarlığını yaparız, hacılara su veririz. Bizim iyi taraflarımızı söylemiyorsunuz. Ayet nazil oluyor. Ma kâne li müşriki, müşrikler için layık değildir. En ya'muru mesacidallah. Allah mescitlerini imar etmeleri müşriklere yakışmaz. Şahidin alâ enfsimil küfür. Küfürlerine şahit oldukları halde, putperest oldukları halde, puta tapındıkları halde, küfre şahit oldukları halde mescidi imar etmeleri onlara layık değil, onlara yakışmaz. Ülâike habitat a'mâlum, onların amelleri boşa gitmiştir. Hacılara su vermeleri, esirleri serbest bırakmaları, Kabe'nin perdedarlığını yapmaları, yaptıkları bu ameller boşa gitmiştir. Efinnârihum halidun, onlar ebedi nardadırlar.
O halde mescidi imara layık olan kimlerdir? İnnemâ ya'mur mesacidallah. Allah mescitlerini imar ederler. Kim men amene billahi vel yevmil ahir. Allah'a ahirete iman edenler ve ekâmes salate namaz ikame edenler ve ate zekat zekat verenler. Velem yahşe illallah. Ancak Allah'tan korkanlar. Şu halde bu vasıfları taşıyanlar mescidi imara layık olan onlardır. Sevaba mazhar olacak, ilahi mükafatı mazhar olacak onlardır. Allah'a ahirete iman, namazı ikame etmek, zekat vermek ancak Allah'tan korkanlar. Mescidi imara layık olanlar, mükafatına erenler bunlardır. Ülâiken yekûnû minel mühtedîn. Onlar hidayet erenlerdir. Ecaltüm sikayetel hacci. Hacılara su verenleri ve imarete mescidil haram, mescidi imar edenleri, kemen amene billahi vel yevmil ahir. Allah'a ahirete iman edenler gibi mi? Fecade fî sebillah. Allah yolunda cihad edenler gibi mi e, kabul etmektesiniz? La yestevûne indallah. Allah katında onlar müsavi olmazlar. Hacılara su verenler, mescidi imar edenler, Allah'a ahirete iman eden, Allah yolunda cihat yapanlar gibi olamazlar. Bunlar müsavi olamazlar. Vallahu vallah la yehdi, hidayet etmez. El kavme zalimi, zalim kavme hidayet etmez. Onları doğru yola iletmez. Ellezîne âmenû, onlar ki iman ettiler ve hacerû, hicret ettiler. Allah yolunda hicret ettiler. Dini hayatı yaşamak için, gelecek neslin İslam olarak yaşaması için yerini, yurdunu, memleketini terk ettiler, hicret ettiler. Ve cahedu fî sebillah. Yeri gelince Allah yolunda cihat yaptılar. Düşmana karşı ordular hazırladı. Malıyla, canıyla cihat yaptılar. Benval ve enfsim. A'zemü dereceten indallah. Allah katında dereceler çok yüksektir. Ve ülâike faizûn, kurtuluşa erenler de ancak onlardır. Yübeşşiruhum rabbuhum bi rahmeti minhum. Rabbin onları kendi katından rahmet ile müjdeler. Hicret edenleri malıyla, canıyla Allah yolunda cihatları ki onlar büyük dereceler vardır. Kurtuluş erenlerdir. Allah onları rahmetiyle müjdeler. Rıdvanın rızasıyla müjdeler. Ve cennetil lehum, cennet ile müjdeler. Fiha naim, naim mukim, tükenmez nimetleri tükenmez cennet ile müjdeler. Halidine fiha ebede, orada ebedi kalıcı olacaklardır. İnnallah, Allah indehu ecrun azim. Allah katında onlar için büyük mükafat vardır.
Şu halde en büyük, en az varlığımız imandır. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler! La tettehidu âbâeküm, babalarınızı edinmeyin ve ihvaneküm, kardeşlerinizi evliya, dostlar edinmeyin. İn istehabbül küfr alel iman, küfrü imana tercih ediyorlarsa, babanız da olsa, kardeşiniz de olsa sizin dostunuz değil, onları dost edinmeyin. Ve men yetevellehum minküm, kim onları dost edinir ise, küfrü imana tercih edenleri kim dost edinirse feulâkemuz zalimin, onlar zalimlerdir. Kul Resulüm de ki inkâne âbâküm, babalarınız ve ebnâküm, oğullarınız ve ihvanüküm, kardeşleriniz ve ezvacüküm, zevceleriniz ve aşiretüküm, aşiretiniz, çevreniz ve emvalün, mallarınız, iktaraftumuha, elde etmiş olduğunuz mallarınız ve ticaretün, ticaretin tehşevne kesadaha, kesadından korktuğunuz ticaretiniz ve mesakin tardavneha, razı olduğunuz güzel meskenleriniz, bağınız, bahçeniz, güzel evleriniz, habbe ileyküm minallahi ve rasulihi, Allah'ı Resulü tarafından daha sevimli ise ve cihadin fi sebilihi, Allah yolunda cihattan daha sevimli ise fetarabbesu, bekleyin. Babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, zevceleriniz, çevreniz, malınız ve sevdiğiniz meskenleriniz Allah ve Resulünden, Allah yolunda cihattan daha sevimliyse fetarabbesu, bekleyiniz. Hatta ye'ti Allah ve emri, Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyiniz. Vallahu vallah la yehdi, hidayet etmez. El kavmel fasikin, fasık kavme hidayet etmez. Onları doğru yola iletmez. Hazreti Peygamber aleyhisselam Mekke'yi fethetmişti ve Hevazin kabilesine, Sakif kabilesi üzerine on iki bin kişilik orduyla yürümüştü. Orada bir hezimet olmuştu. O ordu on iki bin kişilik ordu son derece sevinçliydi. Bu ordu yenilmez öyle düşünüyorlardı. O ordu onları o ucube, gurura sevk etmişti. O durumu, o durumu beğenmişlerdi. Lekad nasarakumullah, Allah size yardım etti. Fî mevatine ketiretin. Allah size çok yerlerde yardım etti. Bedir'de yardım etti, Uhud'da yardım etti. Efendim e, çok yerde Allah yardım etti. İslam ordusuna Allah yardım etti. Ve yevme Huneyn'in, Huneyn'de de Allah yardım etti. İzâ acebetküm, hoşunuza gitmişti. Kesretüküm, çokluğunuz hoşunuza gitmişti. Felem tûni anküm şeyen, çokluğunuz size fayda vermemişti. Çokluğunuz hoşunuza gitmişti. Çokluğunuzu beğenmiştiniz. on iki bin kişilik orduyla Onlara karşı, Sakif kabilesine karşı, Hevazin kabilesine karşı çıkmıştınız. Ve dağat aleykümül ardu. Yeryüzü size dar gelmiş bir marahubet, genişliğine rağmen size dar gelmiş. Thümme velleytüm müdbirin, arkanıza doğru dönmüşsünüz. İslam ordusu güçlüydü fakat diğer taraf daha hazırlıklı, hazırlıklı, daha iyi tedbir almıştı. İslam ordusuna ricat oldu. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın etrafında bir kısım kimseler kaldı. Hazreti Abbas Davudi sedasıyla ey Müslümanlar, ey insanlar, işte Hazreti Peygamber burada. Öyle demişti. İnsanları Resulullah'ın yanına davet etmiş, çağırmıştı. Hazreti Peygamber Aleyhisselam sarsılmayan insandı. Burada şöyle demişti. Ene nebiyyüm ma nebiyye ba'de. Ben peygamberim, benden sonra peygamber yoktur. Ben Abdülmuttalib'in oğluyum. Onları kendi durumunu anlatmış, onlara güvence vermişti. Thümme enzelallahu sekinetehu. Sonra Allah onlara sekinet verdi. Ala rasulihi ve la'velel müminin. Allah Resulüne, müminlere sekinet verdi. Huzur, güven verdi. Ve enzele cunude lem teravha. Onların görmediği ordular indirdi. Ve addebellezine keferu. Allah kafirlere azap etti. Ve zâlike cezaül kafirin. Bu kafirlerin cezasıdır. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın etrafında toparlanmışlardı. Savaşın ikinci safhası Müslümanların lehinde olmuştu. Müslümanlar çok ganimet elde etmişlerdi. O ricat eden, dağılanlar yanlışlık yapmışlardı. Ricat etmekle, dönmekle yanlışlık yapmışlardı. Ama daha sonradan Hazreti Peygamber'in etrafında toplanmakla, savaşa devam etmekle, Allah yolunda cihadıyla Allah onları affetmiş, tevbelerini kabul etmişti. Thümme yetubullah, Allah tevbelerini kabul etti. Min ba'di dalik, bundan sonra. Yanlışlık yapmışlardı ama sonradan Hazreti Peygamber etrafında toplanmışlardı, tevbe etmişlerdi. Allah tevbelerini kabul etti. Ala men yeşâ, dilediğinden tevbelerini kabul etti. Vallahu Allah gafur rahim, Allah gafurdur, rahimdir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, innemel müşrikûne necesün. Müşrikler pistir. Felâ yakrabül mescidel harame. Mescid-i Haram'a yaklaşmasınlar. Ba'de amihim hâdâ, bu yıldan sonra Mescid-i Haram'a yaklaşmasınlar. Onun içindir ki Hicaz bölgesine müşrikler, gayrimüslimler girmezler. Levha var, e, müşrikler giremezler diye. La yedhul mü'mini, la yedhul müşriki, müşrikler giremezler. Mescid-i Haram'a giremezler. Ve in khiftum aileten.
Fakirlerden, fakirlikten korkarsanız fesevfe yunikumullahu fadlı. Allah fadlından, lütfundan sizi zengin kılar. Onlar müşrik ama alışveriş yaparlardı, Mekke'ye gider gelirlerdi. Onlardan faydalanmış olurlardı. Onların gelmemesiyle belki fakirlik olur, işlerinde noksanlık olur, öyle düşünülebilir. Fakirlikten korkarsanız Allah lütfuyla sizi zengin eder. İnşallah dilerse, dilerse zengin eder. İnnallah, Allah alimün, Allah alimdir. Allah her şeyi en iyi bilendir. Hakimün, Allah hüküm hikmet sahibidir. Emirlerinde, nehirlerinde önemli hikmetler vardır. Şu halde Müslüman her halükarda, savaş halinde, sulh halinde kendisine düşen görevleri yapmalıdır. Katilüllezine, savaş yapın. La yu'minune billahi ve la bil yevmil ahir. Allah'a ahirete inanmayanlarla savaş yapın. Ve la yuharrimune ma harramallah ve resuluh. Allah'ın Resulü'nün haram kıldığını haram kılmamak suretiyle bu anlayış içinde olanlarla savaş yapın. Ve la yedinune dinel hakkı. Hak dini kabul etmeyenler ile savaş yapın. Minellezine utul kitap. Kitap ehlinden. Hatta yu'tul cizyete an yedin. Elleriyle cizyeyi verinceye kadar. Ve hum sağirun, küçülerek, alçalarak elleriyle cizyeyi verinceye kadar savaş yapın. Şu halde onlar İslam ordusu, İslam devletinde yaşayan gayrimüslimler onlar cizye verme durumundadırlar. Eğer cizye vermez iseler onlar ile de savaş yapılabilir. Ve kâletil Yahud, Yahudi dedi ki Uzeyrun İbnullah. Yahudi dedi ki Uzeyr Allah'ın oğludur. Ve kâletin Nasara, Nasara el Mesihu İbnullah. Mesih Allah'ın oğludur dediler. Zâlike kavlhum efvâhim. Onları, bu onların geveledikleri sözlerdir. Onların lüzumsuz söylediği sözlerdir. Geveledikleri sözlerdir. Yudahiûne kavlellezine keferû min kable. Kendilerinden önceki kafirlerin sözlerine benzemektedir. Onlar da kendi dinlerine bağlı, kendi dinlerine karşı geveledikleri sözler vardı. Müşrikane söyledikleri sözler vardı. Kâtelehumullah. Allah onları helak etsin. İnna enna yufekûn. Nasıl oluyor da haktan çevrilmiş oluyorlar. Allah onları helak etsin. Allah haktan uzaklaşanları helak etsin. İttehadû ahbârahum. Onlar hahamlarını ve ruhbanehum, rahiplerini erbaben min dunillah. Allah'ı bırakıp Allah'tan başka hahamları, rahipleri ilah edindiler. Vel Mesih ibne Meryem. Meryem oğlu Mesih'i de ilah edindiler. Fe ma umiru illa liya'budullah. Fe ma umiru illa liya'budullah ilahen vahide. Halbuki ancak tek Allah'a ibadet etmekle emrolunmuş idiler.
La ilahe illahu. Onlar tek Allah'a ibadet etmekle emrolunmuş idiler. La ilahe illahu. Ondan başka ilah yok. Ne rahipler, ne ruhbanlar, ne Mesih ilah olamazlar. Ondan başka ilah yok. La ilahe illahu. Sübhanehu. Onun şanı yücedir. Amma yüşrikûn. Şirk koştukları şeyden Allah çok uzaktır. Onların vasıflandırdığı şeyden, şirk koştukları şeyden Allah çok yücedir. Allah'ın şerik yoktur. La ilahe illahu. Cenab-ı Hak imanımızı muhafaza eylesin. El Fatiha.